ALES ve D G S Geometri Soru Çözümü üç. Bu videomuzda iki bin on yedi yılı D G S sınavındaki geometri sorularının çözümünü gerçekleştireceğiz. İlk sorumuza bakalım. elli dördüncü soru. A B C bir üçgen görüyoruz. A B ile C D'nin kesişimi E noktası. Ve bunu da görüyoruz. Hiçbir işe yaramayan bilgi. A C ile C E birbirine eşit. Tamam, bunu da görüyoruz. Hemen burada zaten burayı da kırk verdiği için buraları bulabileceğimizi anladık. Döneriz oraya. A C D kırk derece. Tamam, burada o. A B D elli derece. O da burada. Burası da X. Yukarıdaki verilere göre X kaç derecedir? Oldukça basit bir soru. Buradaki ikizkenar üçgenden başlayacağız. Bu ikisi birbirine eşitse buradaki açıyla şuradaki açı birbiriyle aynıdır. yüz seksenden kırkı çıkartırsak, yüz seksenden kırkı çıkarttık, yüz kırk. Bunu da ikiye bölersek yetmiş yetmiş olarak buluruz buraları. Burası yetmiş, burası yetmiş. Burası yetmiş ise burası da yetmiştir. Ters açılar. yetmiş ile elliyi toplarsak yüz yirmi. Bu iç açıların toplamının yüz seksen etmesi gerekir. yetmiş ile elliyi topladık. yüz yirmi, yüz seksenden çıkartırsak da buradaki x altmış derece kalır. Oldukça basit bir soru. Yani lise sorusu bile diyemeyiz. Bunlar ilk öğretimde öğretilen sorular. yedinci sınıfta, sekizinci sınıfta anlatılan düzeydir geometride bu. Yani geometriye bu nedenle bu tarz soruları görünce cesaretlenmeli ve temel kurallarına bir çalışayım, ne olur ne olmaz birkaç tane yaparım demeniz lazım. Tamamını yapmam demek yerine. Geçelim elli beşinci sorumuza. A B C D bir kare. Tamam, A B C D kare. Şimdi kenarların eşitliğini üzerinde göstermek çok kolay değil. A F ile A E eşit. A F A E üzerinde eşit. Bunun eşitliğini görünce burası doksan. Buralar kırk beşer derece olur eşit eşit olduğundan dolayı. Çorap söküğü gibi çıkacak. Devamı devam etmiyorum şimdi. Tekrar döneceğim. Okumaya devam edelim. A B dört tane B F. A B dört tane B F. B ve I'ye ben X dersem A B dört X olur. Yani burasının tamamı dört X. O zaman buraya üç X kalır. E o zaman burası da üç X olur. E burası da X olur. Devamına da geleceğiz. Yukarıdaki şekilde boyalı alanların toplamı yirmi beş birim karedir. E burası ile burasının alanı yirmi beş birim kareymiş. E soru bitti. Burada şuranın dikdörtgen olduğunu söylemesini de bir görelim. Buna göre E F G H dikdörtgeninin çevresi kaç birimdir? Şunun çevresini sormuş bize. Bu dikdörtgen olduğu için burası doksan derece. doksan, kırk beş, yüz otuz beş, bu tarafta kırk beş. Dolayısıyla burası da kırk beş. Burası x ise burası da x oldu. Burası da doksan. Bunun alanı üç x çarpı üç x bölü iki. dokuz x kare bölü iki buranın alanı. Buranın alanı da x çarpı x bölü ikiden x kare bölü iki. Bu ikisinin toplamı dokuz x kare bölü iki ile x kare bölü ikiyi toplarsak on x kare bölü iki. Bunun eşitinin yirmi beş olduğunu vermiş bize taralı bölgelerin alanları toplamı. Buradan da beş x kareyi yirmi beş olarak bulduk ki x kare buradan beş, x kare beş ise x eşittir kök beş. Burası üç kök beş, burası üç kök beş. kırk beş kırk beş doksan üçgeninde şunu biliyoruz. Buralar kırk beş kırk beş ise A A A kök ikidir. Burası üç kök beş, burası üç kök beş ise burası onun kök iki katı. üç kök on. Burası kök beş, burası kök beş ise burası onun kök iki katı kök on. Ve dikdörtgenin kenar uzunlukları geldi. Burası üç kök on, kök on. altı kök on, iki kök on da burada var. sekiz kök on. Dikdörtgenin çevresi C şıkkı. Yine oldukça kolay bir geometri sorusuydu. İçine girip yavaş yavaş bir şeyleri bularak ilerleyip sonuca gidiyoruz. Hiç bizi zorlayan, görme zorluğu olan bir soru değil. Geçelim elli altıncı sorumuza. D G S ile ALES'in geometri sorularını kıyasladığımızda ALES'inkiler bir kademe daha yukarıda. D G S'ninkiler ondan bir kademe daha aşağıda. En azından şu an üçüncü çözümü gerçekleştiriyoruz. Bir tane ALES çözmüştüm bundan öncesinde. Daha yukarı seviye olduğu gözüküyordu. İlerleyen sınavlarda bakarız nasıl olduğunu daha net analiz ederiz. A B C D E F düzgün altıgen. A B C D E F düzgün altıgen. Hikaye okur gibi geçmeyeceğiz. Düzgün altıgenin her bir iç açısı yüz yirmi derecedir. Şimdiye kadar üçüncü sınav çözüyorum. Bir D G S ardından ALES. Şimdi tekrar D G S çözüyoruz. İlk iki çözdüğümde düzgün beşgen vardı. Bunda da düzgün altıgen var. Düzgün beşgen, düzgün altıgen. Adam akıllı çalışıp da bu sınava girmek lazım. Herhangi birisine gireceksiniz. Düzgün beşgen ve düzgün altıgen çalışmadan bu sınavlara girilmez. Yazın bir kenara. Hep bunları sormuşlar. Görülü, gözüküyor yani. Bu apaçık önümüzdeki bu bilgiler duruyorken de bu hareket tarzlarını ortaya koyabilmemiz lazım. A B C D E F düzgün altıgen. Her bir iç açısı yüz yirmi derecedir düzgün altıgende. Burası yüz yirmi, burası yüz yirmi, burası yüz yirmi, burası yüz yirmi. Yazmayalım şimdi hepsini. Şuralara iki tanesine yazmış olalım. K L M N dikdörtgen, K L M N dikdörtgen, tamam. A B on iki birim. Tamam. Düzgün altıgenin bir kenarı on iki, buralarda on iki, on iki.
on iki, on iki ve burası da on iki. Şekildeki K, L, M, N noktaları altıgende bulundukları kenarların orta noktalarıdır. K, L, M, N orta noktaları. E burası altı altı bölünür o zaman. E burası da altı altı bölünür. altı altı, altı altı. İyi. K L M N dikdörtgeninin alanı kaç birim karedir? K L M N'nin kenarlarını bulup halledeceğiz işimizi. Şu küçük üçgene odaklanalım şurada. altı altı. Buradaki açı kaç arada? yüz yirmi derece. İkizkenar olduğu için otuz otuz olacak. otuz otuz yüz yirmi. Burası altı, burası altı ise burası altı kök üç. Adamların takıntılı oldukları bir şeyi görüyoruz. Bu çözdüğüm üçüncü sınavdan itibaren. otuz otuz yüz yirmiye takık bunlar. Üçüncü soru geliyor karşımıza şimdiye kadar çözdüklerimde. A A A kök üç. otuz otuz yüz yirmi ile karşılaşıyoruz. A A A kök üç. O dönemin sorularını yazanlar buna takmışlar belli. Adamın favori sorusu belli yani. Şimdi buraya gelecek olursak şuranın uzunluğu da lazım bize. Bu dikdörtgenin alanını bulabilmek için. Bu kenar için de şöyle bir çözüm gerçekleştirelim. Başka şekillerde de bulunur. Ben bir özelliği de göstermek için yapıyorum. Şurada mesela şeyler var. altı, altı, yüz yirmi, yüz yirmi. Şuradan dik indirerek çözebilirsiniz. Burası on iki buraya gelir. Burada otuz, altmış, doksan üçgen olur. Burası bulunur gibi. Ben bir özellik daha bu. Bu birinci yol bulmak için şuradaki K L'yi. İkinci yolda düzgün altıgenin büyük köşegenini çekiyorum. Şöyle üç parça yukarıda, üç parça aşağıda bırakırsak bu bir kenarın iki katı olur. Bir kenarımız kaçtı? on iki. Burası yirmi dörttür. Burada da bir yamuk var. Burası da yamuğun orta tabanı. Şu yirmi dört ile on ikiyi toplayıp ikiye böldüğümüzde buranın uzunluğunu buluruz. Yamukta orta taban özelliği. yirmi dört artı on iki otuz altı bölü iki burası on sekizdir. Bu herkesin yapabileceği bir şey değil. Bir özellik göstermek için yaptım. Genel davranış birçok kişi tarafından şuradan şu dikleri inip ilerlemektir. Burası on iki ise burası on iki. Burası altı, burası otuz, burası altmış. doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı üç ederlerle buranın on sekiz olduğu bulunur. Şimdi dikdörtgenin kenarlarını bulduk. Birisi on sekiz, şurası da altı kök üç. Bu ikisini çarptığımızda dikdörtgenin alanına ulaşıyoruz. Bu da yüz sekiz kök üç eder. Cevabımız A şıkkı. Oldukça güzel bir soruydu yine. Devam edelim. elli yedinci sorumuz.
Kırmızıya geçelim. Yeşil çok net göstermiyor. A B C dik üçgen. Tamam, dikliğini koymuşlar buraya. B E çaplı yarım çember. B E çaplı yarım çember. Buradaki o. E C çaplı yarım çember. E tamam, o da burada. D B altı. E tamam, burasını görüyoruz altı. Burada hemen bir şeye uyanmanız lazım. Burası altı ise bakın bir noktadan çembere iki teğet atılmış. Çok sevilen bir çember özelliğidir. Bir çembere dışındaki bir noktadan iki tane teğet atarsanız bunların uzunlukları eşit olur. Ben okurken daha gözümü tırmalıyor bunu yaz yerine diye. Yani şimdi buradaki bu buraya teğet. E bu da buraya teğet. O zaman buranın uzunluğu altı. Ve buradaki şunun çapını bulduk bile. C F dört birim. Aynısı bu tarafta var. Buradan bir teğet, buradan bir teğet atılmış. E burası da dört. E hipotenüs geldi bile. onmuş. Neyse, şekildeki A B C üçgenin iç teğet çemberi bu üçgenin kenarlarına D E F noktalarında teğettir. E görüyoruz bunu da. Boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir? Bu ikisi ve bu ortadaki çember. Bizim ortadaki çemberin yarıçapını bilmiyoruz. Bunun yarıçapını biliyoruz. üç. Hesaplayalım. Pi r kare bölü iki diyeceğiz. Çünkü bu yarım çember. R'si kaç bunun? Çapı altı ise yarıçapı üçtür. Yazarsak buraya dokuz pi bölü iki. Bununkini de hesaplayalım. Pi r kare bölü iki bunda da. Bu da yarım çember çünkü. R'si kaç bunun? Çapı dört ise R'si ikidir. ikinin karesi dört, dört pi bölü ikiden iki pi de buradan geldi. İki taralı bölge alanını bulduk zaten. dokuz pi bölü iki ile iki pi. Bu. Derdimiz bu. Bunun merkezine bir üçgenin içine bir çemberi teğet biçimde yerleştirirlerse, özellikle de bu üçgen dik üçgense merkezi koyup teğet noktalara dik atacağız. Teğet noktalara yarıçapı çiziyoruz. Bu dikler yarıçapı. Burası R, burası R. Buralar da R, R olur. Ve olay burada biter. Burası dört artı R, burası altı artı R, burası da on. Kesin bu altı, sekiz, on üçgenidir. R kaç ediyor bu durumda? iki. Bakın. Yoksa burada Pisagor uygulayacaksınız. dört artı R'nin karesi, altı artı R'nin karesi eşittir onun karesi yüze. Oradan da çözebilirsiniz. Ya da ya burası on. Buralar altı, sekiz, on olabilir mi? altı olması için R kaç olmalı? iki. E burası da sekiz oluyor. altı, sekiz, onu sağlıyormuş. Yani bunun yarıçapının da iki olduğunu bulduk kısacası. Bunun alanı da pi r kare, o tam bir çemberdir. R'yi iki olarak koyarsak buraya dört pi. Şimdi dört pi, iki pi, altı pi etti. altı pi artı dokuz pi bölü iki yapıyoruz. iki ile genişletirsek on iki pi bölü iki, yirmi bir pi bölü iki olarak taralı bölgelerin alanlarını bulmuş olduk. Cevabımız E şıkkı.
Yine güzel bir soruydu. Başlangıç noktasında yakalamanız gereken şey bu. Bir dışarıdaki noktadan bir çembere iki teğet atılırsa o teğetlerin uzunlukları eşittir. Klasik vazgeçilmez üç dört beş üçgenini mutlaka sınavda bir sorunun içine de katıyorlar zaten. Gelelim elli sekizinci sorumuza. Ayrıt uzunluğu altı birim olan bir kübün taban ayrıtlarının orta noktaları işaretleniyor. Şuraya bir küp çizelim. Evet. Devamını da farklı bir renkle ilerleyelim. Dediklerini yapalım bakalım ne yaptıracak bize. Ayrıt uzunluğu altı birim. Tamam, ayrıt uzunluğumuz altı birim. Şuraya yazayım onu. Bir kübün taban ayrıtlarının orta noktaları işaretleniyor. Taban ayrıtı taban kenarı yani. Orta noktalarını işaretliyoruz. Tam üç üç. Yani şurası üç, şurası üç. Öyle. İşaretliyorum. İşaretlenen bu noktaları köşe kabul eden kare çiziliyor. Şöyle bir kare çizdik. Demek ki bu kare çıkıyormuş. Neyse. üç, üç, üç kök iki tamam. Kare çiziliyor. Kare çıkıyor zaten o tahminen. Kübün içerisinde tabanı bu kare, yüksekliği ise kübün bir ayrıtının uzunluğuna eşit olan kare dik piramit çıkarılıp atıldıktan sonra bir cisim elde ediliyor. Yani buradan bir kare piramit. Bunu yukarıya şöyle birleştirerek bir kare piramit yapmışlar. Tamam. Yalnız bu kare piramidi çıkarıp atmışlar. Buna göre elde edilen bu cismin hacmi kaç birim küptür? Geriye kalanın hacmini. Bu kübün, içeri, kübün içerisinden tabanı bu kare, yüksekliği ise kübün bir ayrıtının uzunluğuna eşit olan, yani yüksekliği şurada altıya eşit yani. Kare piramit çıkarılıp atıldıktan sonra bir cisim elde ediliyor. Elde edilen bu cismin hacmi kaç birim küptür? Kübün hacminden, strateji çok basit burada. Kübün hacmi eksi kare piramidin hacmi. Kübün hacmi nedir? A küp. Kare piramidin hacmi nedir? Taban alanı çarpı yükseklik bölü üç. Taban alanı çarpı h bölü üçtür. Kübün hacmini hesaplayalım. Kübün kenarı kaç? altı. altının kübü iki yüz on altı. Eksi.
Gelelim buradaki bizim kare piramide. Bu taban burada üç, üç, şurası üç kök iki olur. Çünkü burası doksan, kırk beş, kırk beş olur. Alttaki buradaki yeni karenin bir kenar uzunluğu üç kök iki. üç kök iki çarpı üç kök iki taban alanını verecek bize. üç kere üç dokuz kök iki kök iki on sekiz. Taban alanı on sekiz. Yüksekliği bizim küple aynı yüksekliğe sahipti. Bir ayrıtıydı yani. altı bölü üç. iki yüz on altı eksi otuz altıdan yüz seksen sonucunu buluruz. D şıkkı. Bir kübün içine kare piramit çizdirdi ve bunu çıkartıp attı. Geriye kalanı sordu. Kare piramit hacmi nasıl bulunur? Taban alanı çarpı yükseklik bölü üç. Kübün hacmi nasıl bulunur? Burada söylenenleri yapıp nasıl düşünülür? İşte bu yaptığım şekilde. Geçelim elli dokuzuncu sorumuza. Dik koordinat düzleminde y eşittir mx ve x artı iki y eşittir dört doğruları dik kesişiyor. İki doğru dikseler eğimleri çarpımı eksi birdir. M bir çarpı M iki eşittir eksi bir. İlk doğrumuzun eğimi y yalnızken x'in katsayısı eğimdir. Bunun eğimi m. İkinci doğrunun eğimi y yalnızken x'in katsayısı eğimdir. Y'yi yalnız bırakalım. iki y eşittir dört eksi x. ikiye bölelim. Y eşittir iki eksi x bölü iki. Y'yi yalnız bıraktığımda eğimi eksi bir bölü iki çıktı. M çarpı eksi bir bölü iki eşittir eksi bir. Buradan eksi m bölü iki eşittir eksi birden eksileri atarsak m eşittir iki. Buradaki m'i iki olarak buldum. Buna göre bu iki doğru ile x ekseninin sınırladığı kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi yani x'i bulmak için dik kesiştiklerini bildim ve eğimler çarpımı eksi biri kullandım ama başka bir şey soruyor. Şimdi çizeceğiz bunları. Y eşittir iki x doğrusu orijinden geçerek giden bir doğrudur o. Y eşittir iki x. Negatif olsaydı oradaki x'in katsayısı bu tarafa doğru olacaktı. Şunu da çok kötü yazdım. Y eşittir iki x orijinden geçerek pozitif yönlü olan doğru. X artı iki y'ye gelirse x'e sıfır verdik. Y'yi ikide kesiyor. Y'ye sıfır verdik. X'i dörtte kesiyor. Eksenleri kestiği noktaları bulup çizdik.
Bu iki doğru ile x ekseninin sınırladığı kapalı bölgenin. Buranın alanı soruluyor bize. Bu iki doğru ile y ekseninin sınırladığı yeri de sorabilirdi. Dikkatli olmalıyız. Burada sorulan yeri iyi anlamalıyız. Şimdi burada bir tane şeyi bildiğimizde soruyu çözeceğiz. Şuranın uzunluğu dört. Şuradaki kesişme noktasını bilirsek buradaki yüksekliği bulabileceğiz. Bu ikisinin kesişimini bulmamız lazım. Y eşittir iki x doğrusu bu. Buradaki y yerine götürüp iki x'i koyarsam kesişmenin x noktasını bulurum. X artı dört x buradan beş x eşittir dörtten x eşittir dört bölü beş çıkar. Kesişmenin x koordinatı dört bölü beş. Bunu götürüp buradaki x yerine koyarsam y ise sekiz bölü beş. Kesişmenin x koordinatı burada dört bölü beş ama bize y koordinatı lazım. Y koordinatı sekiz bölü beş. Y koordinatı kesişmenin buradaki yüksekliğimizi gösteriyor. sekiz bölü beş çarpı dört bölü iki, bu bir üçgen olduğu için bize alanı verecek. sekiz bölü beş çarpı dört bölü iki. Buradan çarparsak da on altı bölü beş sonucuna ulaşırız. Cevabımız B şıkkı. Oldukça emek harcayarak yavaş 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 çözüme gideceğimiz güzel bir analitik sorusuydu. Dik kesişme, paralellik, bunlar da eğimlerin birbiriyle nasıl ilişkilere sahip olduğunu iyi bilmeliyiz analitik. İki doğru paralelse eğimleri eşittir. İki doğru birbirine dikse eğimler çarpımı eksi birdir. Ve onun üzerinden çözümü gerçekleştirdik. Gelelim altmışıncı ve son sorumuza. K pozitif bir gerçel sayı olmak üzere K pozitif, Y eşittir K X doğrusu, Y eşittir bir ve Y eşittir dört doğruları sırasıyla A ve B noktalarında kesmektedir. Doğrularını sırasıyla A ve B noktalarında kesmektedir. Çizelim şunu. K pozitif olduğunu bildiğimiz için bu doğru şu şekilde. K negatif olsaydı şu şekilde olurdu. Y eşittir K x'i çizelim şöyle. Y eşittir bir doğrusu, y ekseni üzerinde gidelim biri bulalım. Y eşittir bir doğrusu budur. Y eşittir dört doğrusu, y ekseni üzerinde dördü bulalım ve çizelim. Budur. A ve B doğrularını y eşittir kx, bunları A ve B'de kesiyormuş. Şurası A ve B, sırasıyla A ve B'de. Y eşittir biri A'da. Burası A, burası da B. A ile B noktaları arasındaki uzaklık beş birim olduğuna göre K kaçtır? Buradaki uzaklığın bize beş birim olduğunu söylemiş. Gerisini farklı bir renkle devam edelim.
Şurasının uzunluğu beş birimse şuranın uzunluğu kaç? üç birim. Getirin şurada bir dik üçgen. Burası üç. Burasının uzunluğu dört oldu. Tamam. üç, dört, beş üçgenini elde ettik burada. Buradan bir şey elde edebilecek miyiz? Şöyle bir şey elde edebiliriz. üç, dört, beş. Şuraya y yerine götürüp biri koyarsak buradaki şu uzunluğu bulacağız. Sonra bu uzunluğu bulacağız. Buradan bir şey zor gelir. Buradaki dikliği boş verelim. Sanki buradan çıkar gibi geldi bana bir an için de. Kesin bir şeyleri görmüyorum şu an. Mahvettim silerken de. Çizelim şöyle. Y eşittir kx de şöyle gidiyor. Şu aradaki uzaklığın beş olduğunu biliyorum. Noktalara odaklanacağım. Şu nokta y yerine götürüp biri koyarsak x'i bir bölü k olur. bir bölü k burası. Devam edelim. Y yerine burada götürüp burası y eşittir dörttü burası. Y yerine götürüp dördü koyarsam x dört bölü k eder burası. Aslında çözmüşüz oradan. Şunu tekrar getirelim. Şurası üç. Şurasının uzunluğu üç, dört, beş üçgeninden dört oldu. dört bölü k ile bir bölü k arası dörde eşit olacak. dört bölü k eksi bir bölü k eşittir dört. Buradan üç bölü k eşittir dört eder. dört k eşittir üçten k eşittir üç bölü dört olarak bulunur. Cevabımız A şıkkı. Az önce yaptığımda sıkıntı yoktu. Şu koordinatları getirip koyduktan sonra o hareketi yapsaydım çok daha net görecektim. Yani buradaki y yerine götürüp biri koyup ona karşılığında x ne? Buradaki dördü y yerine koyup onun karşılığındaki x ne, onları belirledik. Bu ikisi arasındaki uzaklığın dört olduğunu zaten buradaki üç, dört, beş üçgeninden bulmuştuk. Bundan bunu çıkartıp dörde eşitleyerek k'nın ne olduğunu bulduk. Yine oldukça güzel bir analitik geometri sorusuydu. Son iki soru analitik geometri oldukça böyle işlem yaparak emek harcamayı gerektiren kaliteli sorulardı. Bu şekilde bu soru grubumuzu da burada noktalıyoruz.